Ali Nur Aktaş aramızdalar. Sevgi ve saygıyla karşılıyoruz.
Bununla ilgili zaten bildiğiniz ve bunları onayladığınız, desteklediğiniz için bugün buralarda bizimle beraber yoldaşlık ve paydaşlık yapıyorsunuz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı o kadar çok proje var ki, inanın ki bir buçuk saat boyunca anlat, anlat, anlat bitiremiyor. Allah ona da kolaylık versin. Yaptığı işler o kadarsa, yapacağı işler gibi ne kadardır? Biz de nacizane derdimizi açıklayalım, söyleyelim dedik. Allah kendinden razı olsun. Ayağına sağlık diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Hasbihal etmek üzere ama daha da önemlisi hem Kaan Mehmet Usta Başkanımızın hem de Alinur Aktaş Başkanımızın neler yapacağını, bu ilçeye yeni dönemde neler kazandıracağını sizlerle paylaşmak için sizlerin huzurundayız. Öncelikle şu güzel ortamda bizleri yalnız bırakmadığınız için, heyecanınızı, coşkunuzu, ilginizi, alakanızı bizlerden eksik etmediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ne de güzel şey burada. Bursa için çalıştı canla baş. Yeşil alan var derin, daha ilerim var. Başka üstü sevda, bir oyun var ona Ali.
İnşallah o pazar yerini alalım. En kısa zamanda başlayalım. Dört başı mamur hale getirelim inşallah onu da. Çünkü kapalı pazar yerlerinden devam edecek. Aile Yaşam Destek Merkezimiz var. Mudanya'da yaptık. Bir katında BUSMEK, bir katında fitness salonu, bir katında e, ana kucağı, bir katında diyetisyen, psikolog çalıştırıyoruz. Giriş katını da kadınlara bu ürünlerini satışa sunduğumuz bir satış reyonu yapıyoruz. Harika bir komplike yapı. Bütün ilçelerimize aile e, destek merkezleri, aile yaşam destek merkezlerimizden yapacağız. İnşallah İznik'te bu kapsamdaki ilçelerimizden bir tanesi yapacağız. Emeklilere yılda iki defa bin beş yüz T L'lik bayram harçlığı yüklüyoruz. Alışverişle alakalı. Şimdi şu an bunun müracaatları devam ediyor.
Başvuru tarihleri de görüyorsunuz. bir Mart on Mart iki bin yirmi dört Ramazan öncesi. Bu manada desteğe katkısı olan emeklilerimizle alakalı tamamen dijital ortamda. Eğer ki ben bilgisayar kullanamıyorum, ben internetten anlamıyorum diyenler varsa Alo yüz elli üçten ücretsiz hattan bize alo derseler arkadaşlarımız onları dikkatli bir şekilde dinler. Adres, telefon bilgilerini alır, gereklerini yaparlar. Bunu da söylemiş olayım. Bu ise çalışmayan, ihtiyaç sahibi olan hanımlara her ay, bu da Nisan'da kararını alıp Mayıs'tan itibaren uygulamaya başlayacağımız bir konu. Her ay bin T L yükleyeceğiz hesaplarına. Bunu da dediğim gibi alışverişte kullanabilmek için bu kart aracılığıyla aracı olacak ve bir de biz yeni doğan çocuklara hoş geldin bebek seti veriyorduk. Kaldıralım bunu dedik. Yeni doğanların bin beş yüz T L'yi direkt kendilerine destek olarak hesaplarına yatıracağız. Gidip yine aynı şekilde alışveriş yapma imkanına sahip olacaksınız. Evlilik destek paketi. Evlenecek ihtiyaç sahibi kişilere düğün salonunu biz temin edeceğiz. Diyecek ki mesela ben düğün salonu istemiyorum. Sizin bana önerdiğiniz düğün salonları benim işime gelmiyor. Tamam. Bu düğün salonunun bedeli kadar biz sana beyaz eşya veya mobilyada yardımcı olalım diyeceğiz. O imkanı sağlayacağız. Bence bunu daha çok alkışlamak lazım. Özellikle bekarların. Gençlik merkezimiz İznik'te yok bildiğim kadarıyla. İnşallah en kısa zamanda çok memnun aileler, ben size söyleyeyim, açtığımız yerlerde on altı tane gençlik merkezimiz var. En kısa zamanda İznik'te de bir gençlik merkezi açarak gençlerimizin hayatına değer katalım. Y K S kursları Orhan Gazi'de var, Gemlik'te var. Burada yok bildiğim kadar ama, e, bununla alakalı ailelerimizin masrafları oluyor. İnşallah Y K S kurslarında dediğim gibi aile, e, destek yaşam merkezimizi açarsak onun içerisinde çok ciddi çalışmaları hayata geçirebiliyoruz. Genç ofisler çocuklarımız için. Bir de ihtiyaç sahibi ilkokul öğrencilerimize kantinlerde kullanacakları destek kartını veriyoruz. Aylık altı yüz lira yüklüyoruz. Çocuk buradan, e, kantin kart marifetiyle alışveriş yapma imkanına sahip olacak. Başka arkadaşlar şey yaparken belki aile veremiyordur. Onu da öyle engelliyoruz.